Merhaba sevgili boğalar, yepyeni bir hafta bakıyoruz on dokuz Ocak yirmi beş Ocak arası boğalarımızı neler bekliyor? Sağlamcı, sistemli, programlı ve ne istediğini bilen ve ayağı sağlam yere basan ve kendi düşüncelerinden ödün vermeyen sevgili boğalar. Venüs'ünüz Kova burcunda biliyorsunuz, Plüton'la birlikte ne oluyor? Derin derin düşünüyorsunuz. Özellikle yükselen burcu Kova olanlar, Ay burcu Kova olanlar, Stelyum burcu Kova olan, Boğa olanlar. Evet, boğalar biraz kovalarla birlikte iletişim halindeler. Ay, yükselen ve Stelyum boğalar bakalım bu hafta nelerle karşılaşıyorlar. Evet, öncelikle bakıyoruz ne yapıyorsunuz? İlle de ille de diyorsunuz ki kariyer. Kariyer konusunda biraz hırslısınız sevgili boğalar. Çok da kendinizi bu konuda ön plana çıkarmak istemiyormuş gibi bir havalara giriyorsunuz ama gerçekten kariyerinizi çok seviyorsunuz. Özgürce fikirler ve özgürce kararlar almak sizin işinize geliyor. Biraz olaylara karanlık yönlerini de çok çabuk görebiliyorsunuz boğalar. Çünkü sizin karşıt eviniz, akrebi yöneten Plüton kariyer evinizde ve bu hafta özellikle Venüs de orada, Plüton'la aynı zamanda ve Güneş de orada. Güneşin içinde bir de hafta ortasında Merkür de girince yoğun bir iş potansiyeli içindesiniz. Evet, akıllısınız, kafanız karışık, aynı anda birkaç alternatif var. Hangisini kullanayım diye biraz düşünmek zorunda olduğunuzu hissediyorsunuz. Ve geçtiğimiz hafta biliyorsunuz yeni ay sizin dokuzuncu evinizde iletişim, seyahatler, yabancı ülkeler, görüşeceğiniz insanlar, kamu hizmetleriyle ilgili konular, kanunlar, kurallar, vizeler. Öyle çok şey yaptınız ki çevrenizdeki insanlara karşı akıl verdiniz, onlardan akıl aldınız, iletişim içinde yaşadınız, gittiniz, geldiniz, geldiniz, gittiniz derken kafa birazcık karışık. Ve diyorsunuz ki bu hafta Mars da kariyer evinize girince artık diyorsunuz her şey benim elimde. İstediğimi yaparım, istediğim konuda karar veririm. Kimseden etkilenmem. Etkilendiğim konular kimseyi ilgilendirmez. Ben sadece kendi kafamdaki düşüncelerle ve aldığım yolla ilgileniyorum. Çok orijinal konular, çok akıllı insanlar ve sıra dışı düşüncelerle karşınızda insanlara parmak sallıyorsunuz. Evet, toplumsal eviniz, kariyer eviniz ve ortak iş yaptığınız insanlar ve proje dalında hangi işi yapıyorsanız işte o, o iş sizin karşınıza çıkıyor. Evet, ne yapıyorsunuz siz sevgili sevgili arkadaşlar, sevgili boğalar, yapacağınız işin en iyi olmasına dikkat edin. Ve bir anda yıldızınız parlayacak. Herkese istediğinizi yaptırabileceksiniz. Akıl gücüyle insanları çok iyi idare edebileceğiniz ve iletişiminizin muhteşem olduğu ve gücünüzü gösterebileceğiniz bir hafta içindesiniz. Evet, Birçok şeyi bir anda yapmanız kafanızı karıştırsa da haftayı olumlu kapatacaksınız diyoruz. Sizi seviyoruz.